Bu hafta SDG ile bir entegrasyon anlaşması yapıldı haberi geldi. Ateşkes de ilan edildi. Tabii anlaşmanın detaylarıyla birçok haber var. Belki bir kısmı doğrulamaya muhtaç da diyebiliriz. Ancak belli bir şey var ki SDG Suriye ordusuna entegre olacak. Ortada şu bir durum var. Ben aslında bu soruyla başlamak istiyorum ki siz de süreci de değerlendirirsiniz. Şimdi Ahmet Şara SDG'ye büyük bir operasyon düzenledi. Bunu değerlendirdik. Fırat'ın doğusuna gitti. Hatta biraz daha ileri gitti. Bir noktada da durdu. Devam edip SDG'yi yenebilirdi. Daha da üstlerine gidebilirdi ki bu operasyon şunu gösterdi. SDG aslında Amerika'nın desteği olmadan hiçbir şey. Hatta Amerika destek verse de teknik olarak şu anda hiçbir şey yenilebilir ama bunu yapmadı. Ahmet Şara'ya bir aslında haberlerde ne var? Bir terör örgütünü yendi. Bir teröristleri alt etti. Propagandası yapılıyor. Bir zafer aslında veriliyor ona. Ama bu zafere rağmen bir entegrasyon anlaşmasına evet dedi. Bunu imzaladılar. Neden bu kadar taviz verildi? Bu kadar güçlüyse, bu kadar ilerletebilirse, yenebilecek kuvvetteyse entegrasyona ne gerek vardı? SDG'yi neden tamamen yok etmedi? Böyle bir soru var. Bu soruyla beraber aynı zamanda süreç hakkında da ve geleceği hakkında da sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Buyurun hocam.
Allah razı olsun Yusuf Bey. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Aslında siz sorunuzda da bir şeyin öneminin altını çizdiniz. Çok önemli, ben de tam oradan başlamak istiyordum ki siz tercüme oldunuz. Bu kadar gücü varken Suriye hükümetinin ya da Şara'nın yani niçin ipini çekmedi tamamıyla SDG'nin, niçin bu işi bitirmedi?
Evet.
Aslında Fırat'ın doğusuna çekilmesi, bir yere kadar gelmesi bu Amerikan planları çerçevesinde gerçekleşen bir olay, bir plandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada geçen hafta burada tartışıldı, konuşuldu. SDG'ye verilen bir misyon vardı. Ben tekrar olmaması için onlara girmeyeceğim ben.
Hı hı.
O misyon sonlandırıldı Amerika tarafından ve SDG'nin ipi çekildi tabiri caizse ama şimdi bir ip çekme olayıyla beraber yeni bir ip gündeme geldi. Bu sefer de ip kimin boynuna geçirildi? Şara'nın boynuna geçirildi. Kim tarafından?
Hı hı.
Amerikan tarafından geçirildi. Bu da bir hakikat.
Evet.
Bu birincisi. Burada aslında temel aktör, Suriye'yi şekillendiren, kendi talepleri, çıkarları, menfaatleri çerçevesinde şekillendiren Amerika. Amerika Suriye'yi şekillendiren esasi aktör olur.
Hı hı.
Buradan bakmak lazım. Yoksa oradaki Şara'nın bir takım ya da Suriye hükümetinin ilerlemesi, YPG karşısındaki zaferi, biz bunu takdir ederiz. Burada bir sıkıntı yok. Ama biz aynı Şara'dan şunu beklemekte hakkımız diye düşünüyorum ben ki bunun altını önemli çizmek istiyorum. Bir kararlılık gösterdi, bir cesaret gösterdi. Hem Suriye ordusu, Suriye ordusu içerisindeki mücahitler, bunun altını ben çizmek istiyorum. Ama aynı kararlılığı, aynı cesareti biz Şara'nın ve hükümetinin İsrail karşısında da bekliyoruz. Aynı tavrı İsrail karşısında göstermesini bekliyoruz. Az önce program başlamadan önce haberlere baktım. Yine Koneytra bölgesinden İsrail'in Suriye topraklarına dönük bir takım saldırıları var. Şimdi bir taraftan siz demek ki bir kudret var sizde.
Evet.
Muktedirsiniz. SDG'yi gerçekten belli bir yere kadar sürmeyi muktedirsiniz. Ama niçin aynı kararlılığı ve cesareti Gazze'de Müslümanları katleden, topraklarını işgal eden, Müslümanları öldüren, tabi tutan Yahudi varlığı İsrail karşısında niçin aynı tavrı, aynı kararlılığı, aynı sebatı göstermiyorsunuz?
Hı.
Bunu da sorulması gerekiyor ki bizim de sormakta haklıyız.
Evet. Sanırım Suriye Enformasyon Bakanı'ydı, yanlış hatırlamıyorsam Allahu alem. Biz İsrail'e hiçbir toprak vermedik açıklamasında bulundu. Yani bu da garip bir açıklama bu dediğinize karşılık. Diyor ki bu açıklamanın iki şeyi olabilir.
Evet.
Çünkü gözle görülen bir işgal var orada.
İki şey olabilir. Ya o işgali görmezden geliyoruz demek bu, ya da o topraklar zaten bizim değildi. Zaten İsrail'in demek. İsrail'e toprak vermedik diye iddia ediyorlar bunun üzerine.
Yani iddia ediyor da burada konuştuk biz.
Karşılık vermedikleri gibi.
Konuştuğumuzu hatırlıyorum. Suriye Dışişleri Bakanlığı sitesinde bir Suriye haritası yayınlanmıştı.
Evet.
Orada Golan Tepeleri yoktu mesela. Suriye toprakları içerisinde yoktu.
Evet.
Resmi sitesinden açıklanan bir şey. Yani kime inanacağız? Yani Enformasyon Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya mı yoksa Dışişleri Bakanlığı'nın o sitesinden gösterilen haritaya mı?
Kesinlikle. Hı hı.
O da resmi bir kurum. İkisi de resmi bir kurum. Dolayısıyla biz buradaki Suriye ordusu içerisinde mücahitler var. Hakikaten ölümüne giden, şehadeti arzulayan insanlar var.
Hı hı.
Bu insanlara biraz yol vermek lazım.
Evet.
Bu mücahitler gerekirse oradaki Suriye topraklarındaki o İsrail Yahudi varlığını yerle bir edebilirler. Oradan süpürebilirler. Ama burada güçlü bir irade Şara tarafından gösterilmesi lazım ki bu iradenin gösterilmediğini biz görüyoruz. Zaten Allah alem büyük bir ihtimal bu bittikten sonra, yani entegrasyon zaten belli bir noktaya geldi Suriye'de.
Hı hı.
Bundan sonraki aşama biliyorsunuz Paris'te değil mi? İsrail'le Suriye arasında bir görüşme vardı.
Evet.
Bir mekanizma kuruldu, istihbarat mekanizması kuruldu. Bundan sonra da o görüşmelerin ben hızlanacağı düşüncesi içerisindeyim. Çünkü size söylediğiniz bir paye verildi, bir kahramanlık payesi verildi. Niçin? Eğer İsrail'le siz masaya oturduğunuzda, normalleşme siyaseti ortaya koyduğunuz zaman toplumdan gelebilecek o tepkileri en aza indirmek olacaktır. Zaten Şara'nın yıldızının parlatılması söz konusu. Bu bir. İkincisi, maddelere gelecek olursak kısa, kısa bir şekilde Yusuf Bey.
Evet.
Dikkat edecek olursak ya da hatırlayacak olursak Şara'nın 14 Ocak'ta 14 maddelik bir vardı, bir açıklaması vardı. SDG ile yapılan bir anlaşma. Orada Kürtlere bir takım işte hakların verilmesi, ana dilde eğitim hakkının verilmesi, kimliksiz olan Kürt kardeşlerimize kimliklerinin verilmesi. Ama orada 14 maddelik anlaşma içerisinde benim en dikkatimi çeken 5. maddesi. 5. maddesi aynen SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonunu öngören bir maddeydi. Ben Allah alem zannedersem bu 14 maddelik çerçeve içerisinde bu plan işliyor, hayata geçirildi ki gelinen nokta zaten o. Bu anlaşmanın yapılması, anlaşmanın pişirilmesi, anlaşmanın maddelerinin netleştirilmesi arkasındaki esas faktör olan, esası burayı kaçırmayalım, Amerika tarafından hazırlanan bir plandan bahsediyor. Çünkü dedim ya, bir ipi aldı, ipini çekti SDG'nin. Yeni ip de Şara'nın, ben bunu açık bir şekilde söylüyorum. Belki bizi takip edenler tepki gösterebilir ama hakikat bu, gerçek bu. Çünkü Tom Barak var.
Ama bunun birçok delili var ya.
Tom Barak oradan ayrılmıyor. Tom Barak'ın ne işi var? Eğer sen Suriye devletinin hakikaten fiili cumhurbaşkanı isen o zaman orada bu tür kafirlerin, sömürgeci kafirlerin ya da onun yetkilerinin at koşturmasına, cirit atmasına sen müsaade etmemen lazım.
Kesinlikle.
Her iki günde bir Tom Barak'a bakıyorsunuz orada. Görüşmeler var.
Süreç başında, ortasında, sonunda sürekli Trump'la telefon görüşmeleri var.
Tabii.
Yani bu delildir yani.
Aynen. Bu da ister istemez bir takım soru işaretlerini Yusuf Bey akla getiriyor.
Evet.
O yüzden biz yapılan bu planların, bu hamlelerin Amerikan çerçevesi, siyaseti çerçevesinde ya da talepleri, çıkarları çerçevesinde gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi anlaşma maddelerine gelecek olursak Yusuf Bey, orada askeri ve idari yapıların aşamalı olarak Suriye hükümetine Şam'a entegre edilmesini öngörüyor.
Şimdi birkaç madde ben burada çıkardım, notlarımı aldım. Müsaade ederseniz buradan hem okumak hem de açıklamak istiyorum. Aslında bu anlaşmanın yapılması, yani bugünkü anlaşmanın duyurulmasının tek bir amacı varsa Suriye Enformasyon Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir açıklama Suriye Devleti'nin bütünlüğü. Yani üniter bir yapıya sahip olması ki bunu hem Amerikalı yetkililer tarafından yapılan açıklamalar hem Türkiye tarafından hem telefon görüşmeler oldu. Şara ile Obama arasında, Trump arasında.
Trump.
Zaten bu konu çok ön plana çıkartıldı. Hatta Rusya tarafından yapılan açıklamalarda biz Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılıyız ve istediğimiz Suriye'nin üniter bir yapıya sahip olması denildi. Şimdi maddelerden bir tanesi mesela ateşkesin kalıcı olarak sağlanması için SDG güçlerinin temas hatlarından çekilmesi. Yani o ellerinde bir takım tuttukları yer vardı.
Evet.
Oradan SDG güçlerinin çekilmesi. Haseke, Kamışlı ve Ayn Arap'ta Suriye ordusuna mensup olan askerlerin çekilmesi, oraya yerel güçler yani polis gücünün oradaki emniyeti gücü sağlaması olarak maddelerden bir tanesi bu. Yine en önemli maddelerden bir tanesi yine Ayn Arap'ta Yusuf Bey, Haseke ve Kamışlı'da 3 tane tugay olacak. 3 tugayın oluşması SDG güçleri tarafından oluşturulacak. Çatı tümen olacak, bir tane tümen olacak ve o tümenin bir tümenin altında 3 tane tugay meydana gelecek. Buradaki insanların buraya entegre edilmesi ve buraya kabul edilmesi, tugaylar içerisinde görevlendirilmesi tamamıyla Türkiye tarafından yapılan açıklamalar var Türkiye tarafından. Yani oradaki insanların o tugaylara katılması, SDG güçlerine ferdi olarak bireysel anlamda, toplu olarak değil, oraya katılmasını Türkiye istihbaratı tarafından ortaklaşa bir karar kılınacak. Çünkü şöyle bir risk var. Bunu biz geçen hafta yapılacak.
Akreditasyon yapılacak yani.
Niçin yapılacak? Hatırlayacak olursak biz burada Şeyh Maksud'da ve Eşrefiye Mahallesi'ndeki olaylar olduğunda SDG tarafından yapılan bir takım açıklamalar vardı Mazlum abi. Dedi ki yani bu saldırıların yapılması bizim tarafımızdan değil, Kandil'den gelen kişiler tarafından bu saldırılar gerçekleştirildi.
Evet.
Çünkü eğer siz entegrasyonu gerçekleştirmek istiyorsanız bu Kandil dediğimiz yani İngilizlere bağlı olan, İngilizlere yakın olan bir takım o grupların bu grupların içerisinde oluşturulacak ya da entegre yapılacak grupların içerisinde olmasının önüne geçilmek istiyor ki o yüzden Türk istihbaratının burada Suriye'ye çok büyük bir yardımı var bu konuda. Orada kişiler tek tek böyle tespit edilecek ve elenecek yani. Eğer Kandil'le bağlı olan insanlar varsa onların bir kere diskalifiye ya da tasfiye edilmesi amaçlanıyor. Sonrasında yine az önce söylediğim gibi bir de Kobani güçleri tarafından ya da Ayn El Arap'ta bir tugay oluşturulacak. Yine bu tugay oluşturacak güçler SDG güçleri olacak ama yine seçici olarak burada davranılacak. Tamamıyla bunların üniformaları Suriye ordusuna ait olacak. Yani SDG artık tamamıyla tasfiye edilmiş. SDG'ye verilen misyon Amerika tarafından tamamıyla bitirilmiş ve dolayısıyla burada aşamalı ve kademeli olarak Suriye ordusuna ya da Şam hükümetine bu tür güçlerin, SDG güçlerinin, o militanların entegrasyonun gerçekleştirilmesi amaçlanıyor. Yine bir takım idari birimlerde, devlet kurumlarında görev yapacak olan insanların da SDG'li bir takım insanların da Suriye'deki ya da Şam hükümetinde devlet kademelerinde görev yapılmasının önü açılıyor. Kürtlere bir takım haklar veriliyor, onlara kimlik verilecek. Dolayısıyla buradaki asıl amaç Suriye'nin bütünlüğü içerisinde yani üniter bir yapı korunarak SDG güçlerinin tamamıyla artık Suriye ordusuna ya da Suriye ya da Şam'a entegre edilmesinin amaçlandığını biz burada gözlemliyoruz.
Müslümanlarla savaşmış, o devrim süreci boyunca Devrimin önünü kesmek için bir sürü saldırı düzenlemiş bu insanlara ödül veriliyor. Entegre olun, Suriye ordusuna katılın.
Evet, hatta haberlerde dediğiniz Allah razı olsun, Rakka'da bir merkez vardı. Oraya SDG'den gelen bir takım insanlar var. Orada silahlarını teslim ediyorlar ve onlara bir belge veriliyor.
Evet.
Şimdi bir taraftan siz olsun söylediğiniz, yani orada birçok Müslümanları katleden bir örgütten bahsediyoruz.
Evet.
Ve hatırlayacak olursak ilk iktidara geldiğinde Şara, orada rejimin eski kalıntılarına, o adamlarına da bir af meselesi geldi.
Evet.
Şimdi bir taraftan siz böyle yapıyorsunuz ama diğer taraftan da hilafeti isteyen, gerçekten samimi Müslümanları isteyenlere çok ağır hapis cezaları veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi burada bir ciddi anlamda bir çelişki var. Siz,
Ahmet Şara rejimi başa geldiğinden beri yaptığı aslında o İslam devrimi zamanında Müslümanlarla savaşmış kim varsa onları ödüllendirmek.
evet,
Yani gerek eski rejimin kalıntılarını ödüllendirmek, gerek SDG'yi ödüllendirmek, gerek Amerika'yı ödüllendirmek, gerek Rusya'yı ödüllendirmek.
Avrupa'yı yönlendirmek,
Herkesi ödüllendiriyor. Yani Müslümanlarla savaşmış kim varsa ödüllendiriliyor. Samimi mücahitlere ceza veriliyor. Amerikan koalisyonuyla beraber mücahit grupların liderlerine suikastlar düzenleniyor.
koalisyonu, suikastları.
Yani çok ilginç bir durum var ortada ve bu bütün süreç bir zafer olarak Ahmet Şara'nın müthiş siyasi dehası olarak değerlendiriyor.
Doğru.
Çok garip bir durum gerçekten.
Yani bir taraftan siz devrime büyük bir emek vermiş, devrimin gerçekleşmesi için bir takım samimi bir şekilde gayretler ortaya koymuş olan insanları cezalandırıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ama bu devrimi çalan, devrimin yönünü hilafetten sivil bir devlet Arapların dilinde laik bir cumhuriyete yönelten insanlara da bir af meydana getiriyorsunuz ki af ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu ciddi anlamda bir çelişki ve bir handikap olarak değerlendirmek lazım.
Kesinlikle. Evet.
Yani dolayısıyla Suriye'yi şekillendiren oradaki aktör Amerika'dır. Hatta ben şunu söylemekte bir sakınca görmüyorum. HTŞ dediğimiz yapı, başının Colani, şimdiki ismi Ahmet El-Şara, gerçek ismi.
Hı hı.
Ve orada İdlib'de bir yönetim tecrübesi kazandırıldı.
Hı hı.
Orada bir 3-4 sene bir yönetim tecrübe kazandırıldıktan sonra da Şam'a getirilmesi de enteresan, o yolların taşların döşeğinde Amerika tarafından olduğunda bunu da söylemekte bir sakınca görmüyorum ben.
Evet. Kesinlikle. Allah razı olsun hocam. Şimdi diğer konuya geçmeden bir konuyu daha eklemek istiyorum. Bununla ilgili de yorumlarınızı merak ediyorum.
Evet.
Şimdi Şara Rusya'ya gitti. İlk resmi ziyareti aslında hatırladığım kadarıyla Rusya'ya. Putin'le bir görüşme yaptı ve o görüşmede belli bir şekilde bir Rus askerlerini, Rus ordusunu övdükten sonra da Rusya'ya dua etti. Allah'tan Rusya'yı muhafaza etmesini diliyorum, dua ediyorum diye bir açıklama yaptı.
Etsin diye.
Rusya, yani Suriye'de binlerce, hatta belki on binlerce Müslüman kardeşimizin katili Rusya değil mi? Farklı bir Rusya'ya mı gitti? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet ya. Artık farklı mı değil mi onu sormak lazım da ama gerçekten Rusya, size söylediniz, Suriye'de katletti, Müslümanları katletti.
Evet. Evet.
Yani kendi savaşçıları, o zaman HTŞ dediğimiz örgüt ya da Nusra dediğimiz oradaki Müslümanlar savaşçıları, mücahitleri katleden insana gidiyorsun, sen hayır duasında bulunuyorsun.
Hı hı.
Aynı Rusya Çeçenistan'da senelerdir Müslümanları katletti. Yani Afganistan'da Müslümanları katletti.
Hı hı.
Yani katletmedi tek bir Müslüman kalmadı. Şimdi kalkıyorsunuz siz o katile, o Rus ayısına orada diyorsunuz ki yani hem mübarek topraklar olarak isimlendiriyorlar. Yani o isimlendirdiği, yani Rusya topraklarını mübarek topraklar olarak bir niteleme yaptı Adlandırma yaptı Ahmet Şara.
Hı hı.
Aynı zamanda Allah Rusya'yı muhafaza etsin diye hayır duasında bulundu. Peki Suriye'de katleden kim Müslümanları? Yani Amerika ile beraber, rejimle beraber, İran'la beraber, bunu da söylemekte bir sakınca yok.
Evet.
Kim katletti?
Evet.
Rusya katletti. Şimdi kalkıyorsunuz siz o kendi halkınızı katleden insanlar için hayır duasında bulunuyorsunuz. Şimdi bu Allah katında gerçekten büyük bir cürümdür, yani affedilecek bir yanı yoktur. Daha halen Şara'dan bir takım şeyler bekleyen, Şara'nın bir şeyler yapabileceğini söyleyen bir takım çevreler artık bu manzara karşısında daha neyi bekliyorlar? Gözlerim bu kadar mı kapalı, kalpleri bu kadar mı kilitlenmiş, mühürlenmiş? Ben bunu anlamakta zorlanıyorum.
Kesinlikle.
Yani katile gidiyorsunuz siz, katil için hayır duasında bulunuyorsunuz. Ama aynı Şara'ya bakıyoruz. Allah'a dua eden, gerçekten Suriye'yi hilafet yönetimine getirmek isteyen insanlar, orada Allah'ın şeriatını tatbik etmek isteyen insanları da cezalandırıyorsunuz. Az önce söyledik. Şimdi orada katleden kim? Oradaki katleden bu ceza verdiğiniz samimi Müslümanlar mı kendi halkınızı katletti? Suriye'de o kadar insanları öldürdü.
Evet.
Orayı işgal etti, topraklarınızı işgal etti. Rusya, kalkıyorsunuz yine aynı şekilde Rusya'nın Suriye'de bir askeri üssü var biliyorsunuz.
Evet.
Oradan kalkan uçaklar Müslümanları katletti. Orası daha halen açık.
Hı hı.
Daha halen Rusya orada bir takım uçakların kaldırılması, orası işlevsel bir görev şeklinde görüyor. Şimdi kalkıyorsunuz siz böyle insanlar için hayır duasında bulunuyorsunuz.
Hayır duasında bulunuyoruz. Evet.
Bunu nasıl izah etmek lazım?
İhanet.
İhanet, başka bir şey değil.
Kesinlikle.
Bunun başka bir izahı yok. Ama bakıyorsunuz siz aynı şekilde Şara'yla Trump arasındaki telefon görüşmeleri var.
Hı hı.
Şara'yla Trump'la Erdoğan arasında bir görüşme var.
Hı hı.
Bakıyorsunuz hatta Trump görüşme öncesinde diyor çok sevdiğim bir insanla diyor önemli bir görüşme yapacağım diye bir açıklıyor.
Evet.
Ben şunu da anlayamıyorum. Kafirler ikide bir hem Şara için hem Erdoğan için başlarında Müslümanların başındaki yöneticiler için böyle övgüler, iltifatlar yaparken bu insanlar bu iltifatları hakikaten şeref olarak, itibar olarak görüyorlar. Bu zillettir, bu haysiyetsizliktir, bu onursuzluktur, bu başka bunun nasıl izahı var?
Evet.
Bir sömürgeci kafir niçin iltifat eder sana? Senden niçin övgüyle bahseder? Demek ki bir takım talepleri olacak ileride, yine istekleri olacaktır.
Evet.
O yüzden bu tür İslam ümmetinin başındaki yöneticilerle asla ümmete hiçbir şekilde hayır gelmeyecek. Her zaman için ben söylüyorum, yine söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu 100 senedir Müslümanların en büyük felaketleri Müslümanların başındaki yöneticilerin ihanetidir. Sömürgeci kafirler karşısındaki teslimiyetidir. Akıllarını, iradelerini sömürgeci kafirlere ipotek etmesidir.
Hı hı.
Bu yöneticilerden asla bu ümmete bir hayır gelmedi ve gelmeyecek. O yüzden hayır gelecek yöneticileri İslam ümmetinin seçmesi lazım.
Kesinlikle.
Böyle bir iktidarı oluşturması lazım. Sömürgeci kafirler karşısında gerçekten izzetli ve şerefli ama kafirlere karşı merhamet, Müslümanlara karşı da merhametli davranacak yöneticilerin mutlaka iktidara geçirilmesi lazım ki ancak Müslümanlar o zaman felah bulacaktır, kurtuluş bulacaktır, izzetli ve şerefli günlerine tekrar eskiden olduğu gibi yeniden kavuşacaktır diyelim biz.
Evet. Kesinlikle.